Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün size iyi bir haberim var. Ben sevenler için aslında bu daha çok bildiğiniz bir önceki videomda da ben Robot versus. Ben on Klasik yapmıştım. Ondan sonra bir video daha aklıma geldi ve yeni bir şey öğrendim. Ben onun yeni filmi çıkıyormuş. Ben de bununla alakalı bir video çekmeye karar verdim. İlk öncelikle Google'a girip biraz araştırma yapacağım size. Geçen videomda gördüğünüz gibi fazla yapamamıştım. İlk öncelikle önceki şeylerine bakarsak sadece dört tane film var. Aynen öyle. dört tane film var. İlk öncelikle Ben on zamana karşı filmlerine bakalım. Burada yüzde doksan bir oranında kullanıcı bu filmi beğenmiş. Ben o zamana karşı yarış iki bin yedi Amerikan yapımı bilim kurgu filmi. Film Cartoon Network kanalında yayınlanan Ben on çizgi film versiyonudur. Filmi yönetmenliği ve senaryosu Alex Winter yapmıştır. İlk gösterim tarihi yirmi bir Kasım iki bin yedi. Yönetmen Alex Winter. Bütçe on sekiz milyon. İşte burada birkaç şey daha var. Ee, bilmiyorum ama fragmanları, klipleri falan bakalım. Gerçek fragmanını izleyebilir miyim? Ha. Fragmanı var mısın? Bakalım fragmanı nasıl?
And in his hometown, that can be a problem. But when an ancient evil breaks free from its prison, Ben's gonna do what he does best.
Biraz büyüteyim sizin için.
Show Bellwood what it means to be a
O her şey çok gerçekçi.
Ben ten Race Against Time. The D V D. Look for it in stores.
Keşke eski yapıma geri dönseler lan. Neyse, umarım çok iyi size yar yararlı olmuştur arkadaşlar. Araştırmanı sizinle yapmak istedim sadece. Ee, sizin de yorumlarınızı yazabilirsiniz diğer. Şimdi oyuncularına bakalım. Oha. Çok büyümüşler bunlar ya. Bu Graham Phillips'ın Ben Tennyson. Oha, bu Ben Tennyson olmaz. O adam kaç yaşında? Bu halleri var mı? Çok benziyor. Hiç bilmiyorum kaç yaşında? yirmi sekiz yaşındaymış. Çok büyümüşler ya aslında doğru. Kaç doğumluydu bir daha bakabilir miyim? bin dokuz yüz doksan iki doğumlu. Zaten iki bin dokuz yılında bu kadar çocukmuş gerçekten de. Gelelim Eon bu muymuş ya, ne kadar. Neyse, diğer filmlere bakacağım. Burada fazla bilgim yok yani diğer filmle alakalı. Sadece tek bildiğim var, sanırım bütün ben onun filmlerini verecekler ona. Ama fazla bilgim yok yani. Şimdi benim sevmediğim filmleri söyleyeyim size. İlk öncelikle Ben on Star ve Ben on Bütün uzaylıları yok edi hiç sevmedim. Tam zaten izlemiştim. Dördünde izledim. Ve ama o ikisini hiç sevmedim. Yani ben onun Alliance'ı var ve ben onun bütün uzaylıları yok etti. Tam bir rezalet gerçekten de ya. Ama Scratch of the Omnitrix ve ben o zamanı karşı yarışı çok sevdim. Özellikle ben onun Omnitrix'i sevdim yalnız, üzgünüm arkadaşlar. Reboot hiç sevmiyorum. Reboot bassın gitsin. Finalini de hiç merak etmiyorum zaten. Bildiğiniz gibi biraz inan iki bin yirmi tarihinde sonlandırıldı. Eski Ben on gelse daha iyi olur ya. Burada bu neymiş? Cartoon Network Ben onun yeni filmi resmen duyurdu. Biliyorum zaten onları. Şimdi ikinci filme geçelim. Ben onun bütün uzaylıları yok ede geçelim. Arkadaşlar burada sadece ben onun yeni filmi çıkacağını söyledim size. Yani yoksa ben o diğerleri, yani diğer Universe midir nedir onunla alakalı hiçbir fikrim yok. Ya sadece size böyle filmlerini tanıtacağım. Google'dan bulduğum araştırmaları da size de göstereceğim. Bu ilk öncelikle ne kadar kadar beğenilmiş. Bu film beğenmiş. Gerçekten yüzde doksan üç oranında bu film nasıl beğeniliyor ya? Neyse şey anlaşmaz. Bakıyorum yayın tarihi on Mart iki bin on iki. Aa! iki bin dokuz falan yok mu? Harbi mi ya? Aa, aksiyon film, animasyon iki bin on iki. Fragmanları, kliplere bakalım. Klip yok sanırım ya da fragman. Karakterlere bakalım. Böyle mi veriniyor? Hmm. İlk öncelikle fazla araştırma yapamadım burada. Yani benim bildiğim kadarıyla filmi izlediğimde bayağı bir filmi gerçekten hiç sevmemiştim. Çok alakasız bir şey. Filmde çünkü bütün uzaylıları yok et demiş ama arkadaşlar Şimşek Kız yok. Bu arada bunu da dikkat edenler helal olsun arkadaşlar bu arada. Evet, filmde tek dikkat ettiğim şey sanırım buydu. Çünkü bütün uzaylıları yok et demiş ama Şimşek Kız yok etmemiş. Yani Şimşek Kız yoktu gerçekten film yani o. Onu yapanlar çok büyük bir hataymış ve filmin her şeyini bozmuş bu. Ben nasıl yüzde doksan üç oranında beğeniyor onu ben de bilmiyorum. Şimdi diğer filmimize geçelim. Ben onun Alliance'ı var mı ilk öncelikle? Bunu hiç sevmedim. Yine sizin için araştıracağım. yüzde doksan oranında bu. Ya harbiden sallayıp mı beğeniyorlar bunları ya? Bakayım ilk öncelikle o kimse ya. Ben on Uzaylı Kovanı iki bin dokuz yapımı A B D filmidir. Film Amerikan Cartoon Network kanalı tarafından yapılmıştır. yirmi dokuz Kasım iki bin dokuzda ise yine sadece Cartoon Network kanalında gösterilmiştir. Bu harbiden de oha, klasik Ben on Alliance var. Oha, bunu yeni açmış on sekiz on iki Şubat iki bin yirmi. Ah.
Ukrayna kartını. Bunu bir izleyeyim daha sonra, çok iyi. Merak ettim. Röportaj yapmışlar. Neyse diğer, diğer seriye geçiyorum. E bu benim sanırım en sevdiğim filmlerden biriydi. Nereye geçtim lan ben, oha. Heh. Harbi harbi varmış lan arkadaşımız, helal olsun. İkincilikle ne kadar film var bakalım. Helal olsun bu arada ilk öncelikle. E, şimdi diğerine geçiyoruz. E, Secret of Omnitrix iki bin yedi yapım. En sevdiğim bu arkadaşlar yüzde doksan iki oran, gayet iyi bir oran. Ben de beğeniyorum bu arada. İzledim mi? İzledim tabii ki de. Bu arada filmin sonunu bilmeyenler varsa söyleyeyim arkadaşlar. Ben on eğer saati yani patlayacak gibi oluyor. Şu Omnitrix'in yeşil yeri var ya arkadaşlar. Orası turuncu oluyor ve aşağı aşağı inmeye başlıyor. O patladığında bütün gezegen yok olmak üzere. Ve Omnitrix'in yaratıcısını bulmak zorunda kalıyorlar. Onun adı da Azmuth. Azmuth sonra e, Vilgax falan geliyor. Azmuth ona Azmuth diyor ki Azmuth bana yeni bir saat yapacaksın falan diyor. Sonra Azmuth kaçıyor falan ya. Neyse ben arkadaşlar hiç iyi anlatamadım. Yine devam edeyim bu arada ben yine de. Sonra Azmuth yani o şeyini çıkartıp yeni bir tane veriyor. Büyümek için bunu kullan deyip üstüne bastığında Waybig'e dönüşüyor. Sonra Vilgax'ı yok etmiyor ama aslında. Uzaya fırlatıyor o kadar. İki okuyayım. Ben o Secret of the Omnitrix Amerikan çizgi dizisi Ben on Ben ten'den uyarlanmıştır. Bir televizyon film Amerikan Birleşik Devletleri'nde on Ağustos iki bin yedide, Birleşik Krallık'ta ise yirmi Ekim iki binde yayınlanmıştır Wikipedia. İlk gösterim tarihi altı Şubat iki bin yedi. Bu arada ben bunun fragmanına bakalım. Yani fragmanı var mıdır bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar aslında bu nasıl yayınlandı diyorsanız arkadaşlar fragmanı hiç yayınlanmadı. Aslında arkadaşlar bileyim bunu aslında herkes çok az biliyor ama bu aslında bir film değildi. Sadece Omnitrix'lerin sırrı birinci bölüm, Omnitrix'in sırrı ikinci bölüm, Omnitrix'in sırrı üçüncü bölüm diyorlar. Sonra bunların hepsi yirmi bir yirmi bir daha bir saat bir yedi saat yedi dakika, bir saat yedi dakika geliyordu ve bunun filme yani hepsini topladılar ve bir film haline getirdiler. Ama fragman hiç yayınlanmadı. Bu bir sır olsun ki herkesin arasında. Daha film çıkmadı ama film çıkarsa umarım şey alakalı olmaz. Reboot'la alakalı olmaz. Yani fazla istediğim bir şey yok ama şu Rage of the Team'i çok seviyorum. Bu arada baktığımda gerçekten oyuncuların helal olsun nasıl büyüdülerse bu kadar çabuk. Gerçekten baya baya büyümüşler. Şu benim annesi Sandra Tennyson, bu Eon. Şu bana bir yerden tanıdık geldi ama hatırlayamadım. Chess. Bu Chess mi? Chess kim ya? Ama zorbası vardı ya. Ama orada arkadaşlar size bir şey daha diyeceğim. Reboot'ta bu Reboot'un yani Ben Tennyson'ın okula anlatılması için Cass yok. Bakayım. Fragmanını yapmışlar ya bunun zamanı karşı yarışın.
Evet arkadaşlar, böyle daha çok video istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, abone unutmayın. En burada diyeceğim son bir şey daha var. Eğer Ben on filmi çıkacaksa umarım yani içinde klasik seri, Alien Force, Ultimate Alien ve Universe'ın birleşimi olur. Ya da Reboot da olmasa emin de Reboot koyacaklarsa da hepsi olsun derim. Çünkü bütün Ben on seri yani yapılıp bütün film bir arasına getirmesini çok istiyordum. Burada o sırrı aklımızda tutalım. Gerçekten o film değildi. Çünkü arkadaşlar araştırmalarıma göre o sadece gerçekten bir bölümmüş. Sonra onu işte animasyona ay filme getirmişler. Ee, bu arada bir haftadır video atmıyorum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Bayağıdır sıkışız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın.